Selam arkadaşlar. Bugün hepinizin arzusu olan YouTube bin abone dört bin saat nasıl yapılır onu göstereceğim. Programı açırık. Bu siteden abone kazanma için ilk önce iki bin yüz kalp toplamalıyık. Hadi iki bin yüz kalp toplayalım. Sadece videonu izliyorum. Evet arkadaşlar, iki bin yüz kalp topladığımıza göre videolarınızı izlete veya kanalımıza abone ol emri vermeye gidelim. YouTube'a giririk ve herhangi bir dakika üzeri olan videonu seçip bağlantıyı kopyalayırık. Şimdi ise programa geri dönüyoruz. Linki yapıştırıp ilave et butonuna basıyoruz. Sonra aşağıdaki tamamlandı butonuna basıyoruz. İşte tamam, hem videolarınız izlenecek hem de abone kazanacaksınız. Şimdi YouTube'a geri dönelim. Hemen hemen videonuzun izlenme sayına ve abone sayını aklınızda bulundurun. Evet, videomuz bu kadar idi. Herhangi bir problemle karşılaşırsanız veya bu taktik sizler için faydalı olduysa yorumlar kısmında belirtmeyi ve kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın.